Ee, herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün arenada Blitzcrank aldım. Blitzcrank oynayacağım. Ee, bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Ee, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, her şey yerindedir. Hayatınız güzel olsun, mutlu geçsin. Her anınızın kıymetini bilin. Burada yetenek gücü eşyası alacağım. Zaten Blitzcrank'ın zamanla hasarı olmadığı için e, buradan en fazla yetenek hızı veren eşyayı tercih ettim. Bu ne veriyormuş? on beş yetenek hızı. Yani skill'lerim ne kadar fazla dönerse o kadar fazla olacaktır. Ee, yanımdaki arkadaşım pire değil. Dediğim gibi zaten e, pire olsa Syndra'yı aldırmazdım. Bakalım biz ne yapacağız. Ezreal zaten çok uçup kaçan bir karakter. Bakalım biz ne yapacağız. Nasıl oynayacak. İlk defa aramda bir Blitzcrank aldım. Şöyle kafama esti bir alayım dedim. Bakalım ne yapacağız. Ee, flash atıp dışarı doğru adamları çekebiliriz. Syndra'nın orada zaten uzaklaşması gerekiyor. Kanka ne yapıyorsun orada, gözünü seveyim ya. Ezreal flash attı buradan. E biraz biraz dayanırsak zaten öyle de biraz şey çekeceğiz. Çile çekeriz gibi duruyor. Bu canı almaya oynayacağım da bakalım nasıl alacağız. Nasıl al, alsam bile tekrar bizim çocuğu nasıl uyandıracağım. Şöyle bir deneyelim o zaman arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ezreal güzel attı. Bir tane de ben can alayım. Bakalım alabilecek miyiz Ezreal'ı? Aldık. Çok enteresan biçimde. Şimdi Syndra'nın yetenek biriktirmesini bekleyelim. Q attım. Pasifim geldi. Aldık. <laughs> Çok enteresan biçimde Blitzcrank güzel oluyormuş pasif sayesinde. <coughs> Hmm. Görev paslanmaz yürek. Q gelene kadar atsam mı acaba ya? Q, Q şey yetenek hızı kazanır tarzı şeyler vardı ya. Ondan alayım mı yoksa bu iyi mi ya? Çelikyürek kasarız diye düşünüyorum. Çelikyürek alayım. Tank kasalım. Bakalım nasıl yapacağız. İlk turu da kazandığımız için zaten bu can, e, bu tur iki can gidiyormuş ama e, çelikyürek e, yapma ihtimalim artıyor yani, size öyle diyeyim. Bu ne? Mundo'nun yanında Orianna. Buna da zeka küpü gelmiş. Buna güzel gelmiş. Bize gelmedi öyle ama.
Şu an ortadaki cana vurmaya çalışacağım. Vuramadım, olsun. Mundo'yu mu keselim? Kimi keselim kanka? Birisine odaklan. Beni birisi çekip itip, itip kalktırıyor ama na Mundo'yu kes kanka. Tamam, Mundo'yu kestim arkadaşlar. Şu candan da bir tane ben alayım. Orianna yanlışlıkla bir tane aldı ya. Orianna'yı alandan çekmem gerekiyor şöyle. Tam Mundo doğunca. Onu deneyeceğim de bakalım. Tamam, çektim aynısını. Aa, yapamadık. Ha, Blitzcrank Q'su almış Mundo. Kanka gel buraya. Güzel. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar, anlamadım. <laughs> Blitzcrank cidden çok güzel oluyormuş. A D A D. Ee, A P A P. Bu da A P hasar vuruyor. Ee, bunda stun var. Bunda stun var. Bunu yakma eklersek ben Merkür alacağım. Ezreal'ın da zaten yetenekleri e, A P'den güçleniyor. Yani Q hariç. Merkür aldım. Bakalım nasıl yapacağız. Syndra'ya ne gelmiş ona merak ettim. Kuruşu kasap kara hasat almış. Biz, ben şu an enteresan bir biçimde anlamadığım bir şekilde çok güzel oynadım. Zin, Zin, e, <laughs> Jhin şuradan ulti açarsa şuna binip alta doğru gideceğim. Hatta şimdi yapalım mı onu? Elektrik geçit çıkmadı. Gel buraya kanka. Üst üste iki tane bombayı yemem kötü oldu ama Zilean de ulti atmayı unuttu salak. <laughs> Tamam kanka, sen buraya elinde sonunda geleceksin, doğru muyum? Biz de o zamana kadar canlara oynayacağız. Zilean şuradan atlayabilir. Flash da atabilir, bakalım buradan atacak mı? Attı flash. Zilean'i çektim aşağı doğru. Ben de şu canlara doğru gideyim. Ulti attım. Enteresan <laughs> biçimde çok kolay kazanıyoruz. <laughs> Ben anlamadım arenada Blitzcrank. Çelikyürek alalım şuradan. Çelikyürek aldıktan sonra diğer eşyaları şey kasacağım ya. Hmm, ne diyeyim? Biraz bekleme süresi şeyini bekleme süresini oynamamız gerekiyor. Sonra şey alırız. Buradan A P, M A P ne varsa çekeriz. Çok güzel oynadık enteresan biçimde. Şöyle Ezreal'a bir Q atayım. Mükemmel çektim. <laughs> Ben anlamadım ya. Ciddiyim, güzel oynuyoruz. Güzel oynuyoruz bu arada. Sin şey çekeyim. Kanka şunu gel.
Bunu nasıl alıyoruz ben anlamadım ya. Biz bu kadar güzel mi oynuyoruz Syndra Blitzcrank? Çok mu güzel oluyormuş? Ben onu anlamadım. Biz mi yetenekliyiz? Ben nasıl dört yüz çelikyürek kasacağım? Temel yetenekleri diyor ya arkadaşlar. Ulti dahil olmadığı için bundan almayacağım ben. Ee, Urf'un fedaisi. Hmm. Ee, şu an zaten biz dokuz kill'deyiz. Bundan alayım. <laughs> Spatula da gelecek. <laughs> Başka bir şey isteseydim olacakmış cidden. Bir tane daha kill alırsak arkadaşlar. Ee, oraya ne veya Mundo'yu kesersek spatula mı gelecek? Burada direkt aşağı indim. Ee, Syndra ne yaptı kanka? Syndra ne yaptın kanka? Gözünü seveyim ya. Ben şuradan şu canları bir almaya çalışayım. Aynı anda çelikyürek yükü de kasalım. Burada kötü oynadım ya. Evet, kötü oynadım. Bir kill alsaydık alamadık ama olsun, N T diyelim. Burada Syndra'dan uzak durmamamız gerekiyormuş o zaman. Yavaş yavaş da diğer takımlar açılıyor ama bakalım nasıl olacak. Ya şu reçelli ekmek tarzı şey gelseydi Q'un bekleme süresi iki yüz yetenek kazanır. Çok güzel zevkli bir maç olacaktı ama olsun, yanında bir kill alacağımızı düşünüyorum yani buraya kadar geldik. Ee, Zilean ve e, Jhin'e karşı oynayacağız. Burada biraz A P mi tank mı alsam bilemedim şu an. O yüzden de çok fazla ben tank kasacağım ya. Zaten spatula gelecektir oradan. Güzel e, yetenek hızı, yetenek gücü falan gelecek. E, ben buradan full, buradan full can alacağım. E, spatula ile de inşallah bir tane alırsak şimdi rahatlayacağım. Güzel bir video çıkacak gibi bakalım Blitzcrank e, ve Syndra. Şuradan seti çeksem biz buradan vursak sete. Evet. E, bunu yapmaya çalışıyordum. E, burada tamam, cana oynayalım o zaman. Kanka gözünü seveyim bir kill alalım şuradan ya. Ben oradan çelik yüreğimi kastım. Ay çok kötü Q attım. Tamam. Spatulam geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada Jhin çok hızlı. Ee, bir şey yapalım. Buradan Dördüncü vuruş vurdu, öldüm. Buradan canı alması gerekiyor. Ya da beni kaldırması gerekiyor, bakalım. Buradan Syndra beni kaldır kanka, beni kaldır kanka. Alo. Ha? Bu benim niye canım bu kadar az geldi? Turu aldık, tamam. Biraz çok zorlandık ama aldık. Spatulam geldi, güzel oldu. Spatula falan da aldım. Ee, full tank kasarsak acaba alabilecek miyiz? Yoksa burst hasarımız yüksek mi olmalı? Bakalım. Ee, buradan bir çivili mi alsam? Çivili alsam Ezreal ve evet Ezreal ve Irelia'ya da güzel gider. Buradan hem saldırı hızı hem bir lig puan atabiliriz şuraya bir araya. Yani araya bir lig puan atalım. Yetenek kullandıktan sonraki düz vuruşumuz güçlensin. Crit de atıyorum. <laughs> Ya Blitzcrank çok büyüdüğü için şey oldu birden. Yani gözüme fazla geldi. Q'ları falan kaçırdım orada. Kötü oynadım. Ee, ama burada bakalım nasıl oynayacağız. Burada Syndra'yı bırakmayacağım yine. Q attım şurada. Elim... Ah, o E'yi kaçırmasaydım güzel olurdu. Alamadım. Bir kill. Gel buraya kanka. Nereye gidiyorsun? Ah, bu Q'ları nasıl kaçırıyorum ben ya? Kanka şu canı al. Gözünü seveyim, o canı al. Tamam. Q'ları çok malca kaçırdım ama spatula geldiği için güzel bir gameplay oluyor şu an. Aha, bundan geldi. Yetenek hızın, yetenek gücünün yüzde... Yetenek gücümün. O zaman ya A P mi kasmamız gerekiyor bizim kalanları? Şu yörünge lazeri de çok güzel oluyor ya. Ben yetenek hızım. Yani yüzde yirmi beş kadarını artar diyor. Ee, kırk yetenek hızı gelecek. yetmiş beş. Q'un kaç saniye düşer bilmiyorum ama bunları almayacağım. Ben yörünge lazeri alalım. Ezreal ve e, şeye karşı oynayacağız. Zaten şu an son çelikyürek yükü. Bundan da gelirse bizim iki bin can daha gelecek. Kozmik hızlandırıcı almış. Ne almış? Ha. Dev katili. Biraz çelikyürek yükü kasarsam artı iki bin can daha gelecek. Güzel bir karma build yapmış olacağım. Aa. Ne? Tek attı. Syndra tek attı.
Burada şimdi Zilean'e bir e, Zilean ve Jhin'e karşı oynayacağız. Üzerimizde çivili var zaten. Bir tane şey eşyası alayım. Şuradan Lih puanı al, çözelim. E, Merkür'ü satıp bir tane de ne alalım? Rabo'dan alalım mı? Ya da büyü nüfusu veren. Benim Mundo'dan fazla canım var, anlamadım. Direkt biz ultiyle tek atalım ya arkadaşlar, öyle oynayalım. Zaten hayvan gibi canım var. Bu da yörünge lazeri almış. Ya çok büyük bir sürpriz olmazsa buradan maçı kazanırız gibi duruyor. Beklentiler cidden bu sefer bana güzel geldi. Tek attık. Mükemmel. Ee, şimdi ne? Orianna, Mundo. İkisi de dursun ya. İkisi de dursun. Rabadon da dursun. Zaten çelikyürek duruyor. Lihboğan da dursun. O zaman şeyleri, iksirleri fullleyelim. Ee, hasar, can, yetenek hızı, bir tane de şapka alayım. Arkadaşlar Teemo şapkam var. Eldivenlerin büyüklüğüne bakın. Ultim on saniye. Full A P kassaydık muhtemelen ultim iki saniye falan olacaktı. iki üç saniye. Bana ne ultisi verdin kanka? Kayle ultisi verdi. Güzel. Burada Syndra'ya Kayle ultisi basmam gerekiyor. Bunda nasıl ölecek? Çivilim de var halbuki. Gel kanka buraya. Çok güzel. <laughs> Cidden çok güzel video oldu arkadaşlar. Ciddiyim. Bu sefer augmentler harika geldi ya. Ciddiyim, mükemmel oynadık. Augmentler de harika geldi. Ee, güzel oldu bayağı. Augmentler mükemmel geldi. Syndra'nın da buradan eline sağlık. Kardeşim beni asla bilmeyecek ama e, eline sağlık. Çok güzel bir maçtı. Bir augmentlere tekrar bakayım. Bundan zaten e, iki bin artı can aldık çelikyürekle.
Ee, Urf'un fedaisi geldi. Spatula geldi. Bu çok güzel oldu. Sonra da bunu hiç kullanamadım zaten. Q'ya attıktan sonra belki sonunda Mundo'ya biraz vurmuşumdur. İnşallah kayıt açıktır. Hemen bir bakayım da. <laughs> Aynen, kayıt açık, çok güzel oldu. Bu maçı herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Mükemmel bir maç oldu arkadaşlar. Eğer izleyip de keyif aldıysanız videoya bir adet like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Onun dışında o, o zaman herkes kendine çok iyi dikkat etsin. Ee, hayatınızda başarılar arkadaşlar. Ee, kendinize çok dikkat edin. İyi günler. Görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.